Selam arkadaşlar. Oğmaç çorbası yapacağız. Önce biz çorbamızın hamurunu hazırlayalım dedik. Yarı bir çorba kasesi kadar un, bir de çok sıcak olacak sıcak suyumuz. Öncelikle hamurumuzu hazırlıyoruz. Unumuzu döküyoruz. Çok sert bir hamur olacak. Çünkü hamurumuzu rendeleyeceğiz. Unumuzun üzerine tuzumuzu ilave edeceğiz. Şimdi sıcak suyumuzu döküyoruz. Evet, bir kase unumuzu ekledik. Çok az sıcak su, yani bir fincan kadar sıcak su gitti. Şu an hamurumuzun sertliği çok sert olacak. Hamurumuzun sertliğini gördünüz. Şimdi bu hamurumuzu rendeliyoruz. Hamurumuzu rendeden geçirdik. Şimdi biraz daha ufalamak için üzerine un serptik. Tekrar küçülteceğiz. Sonra un serpmiş olduğumuz tepsiye rendeden geçirmiş olduğumuz oğmaç çorbamızın hamurunu aktaracağız. Hamurumuzu unlamış olduğumuz tepsiye aktardık. Şimdi çorbamızı hazırlamaya geçiyoruz. Oğmaç çorbamızın hamuru hazır. Çorbamız için malzemelerimiz: haşlamış olduğumuz kuru fasulye, 1 yemek kaşığı salça, 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 çay kaşığı kırmızı toz karabiber kullanacağız ve tuzumuz. Çorbamı yapmaya geçiyorum. Ocağımın altını yakıyorum. 1 yemek kaşığından fazla tereyağımı tencereye atıyorum. Tereyağım iyicene eriyecek ve kızarmaya geçecek. Sonra 3 yemek kaşığı sıvı yağımı ekleyeceğim. Tereyağımı kızdırdım. Şimdi sıvı yağımı ekliyorum, 3-4 yemek kaşığı. Sıvı yağımla tereyağımı özleştirdim. 1 yemek kaşığı salçamı ilave ediyorum. 1 çay kaşığı da karabiberimi ilave ettim. Tereyağı, sıvı yağ, karabiber ve salçamı iyicene özleştiriyorum. Kenarda ısıtmış olduğum sıcak suyumu tencereme ekliyorum. Sıcak suyumu da ekledim. Tuzumu da ekliyorum içerisine. Suyumun kaynamasını bekliyorum. Suyum kaynadı. Şimdi uğmaç için hazırladığım hamurlarımı çorbamın içerisine ekliyorum. Hamurlarımı kattım içerisine. Bu aşamada hamurlarımı, oğmaç hamurumu unuyla attığım için suyum koyulaştı. Ekstra su takviyesi yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Şimdi haşlamış olduğum fasulyelerimi ilave ediyorum çorbamın içerisine. Oğmaç çorbamız hazır. Üzerine nane ekerek hazır hale getirdim.